Merhaba arkadaşlar, kısa bir hatırlatmada bulunacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil simgesi işaretine tıklayıp bu kanal ilgili tüm bilim, bildirimleri bana gönder tik işareti koyuyorsunuz arkadaşlar. Kaydet diyorsunuz ve benim videolarımdan ya da canlı yayın yaparsam ilk siz haberdar oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videoya geçebiliriz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gizemli kutu dört açacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. on adet açacağız. Animasyonu kullanmayalım çünkü dört bin K P çıkacaktır. Ve arkadaşlar Zaitsev Ultimate Black çıktı on gün. Bu videonun da sonuna geldik. Daha çok kutu açılımı video çekmemi isterseniz abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.